Metrekare. Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün hasar tespit çalışmalarına destek için buradayız. Geçen hafta Salı günü intikal ettik. Malum pazartesi gecesi Hatay'da olan depremden dolayı Adıyaman'a geldik. Aslında ilk görevlendirmemiz Hatay'dı. O gece olan depremden sonra Adıyaman ilinde görevlendirildik. Burada hasar tespit çalışmalarında Çevre Şehirciliğe 10 kişi mühendis ekibi olarak destek oluyoruz. Adıyaman ilinde Yeni Mahalle Büyükşehir olarak görev bölgemiz verildi. Bu mahallede yaklaşık 4 günlük sürede 350-400 binaya hasar tespitini yaptık. Binalarımız ağır hasar, orta hasar, hafif hasar veya hasarsız olarak klaslara ayırıyoruz, gruplarına ayırıyoruz. Öncesinde ilk gün Çevre Şehircilik'te bununla ilgili kısa bir bilgi ve bilgilendirme aldık. Mühendislerimiz de oradaki kriterlere göre verilen tabletler üzerinden tek tek binaları içine girerek, zaten bize söylenen içine girilmemiş olan, ön tespitlerden sonra tespit edilemeyen, binaların içine girilemeyip hasar tespiti tam olarak adı konamayan binaların tespitini, biz aslında ikinci ekibiz, ikinci tespit ekibiyiz. Bu şekilde binaları tek tek vatandaşlarımıza ulaşarak, binaların içine girerek ağır hasarlı olanlar hariç, ağır hasarlıları mesela arkamızda gördüğünüz bina gibi kolayca tespit edebiliyoruz ama orta ve az hasarda binanın içine girmeden tespitler yapılamıyor. Bu anlamda tabii mühendislerimiz binaların içine girerek üzerlerine düşen görevi fazlasıyla sorumluluk bilinciyle yapıyorlar.
Arayabiliyor musunuz?
Bir getireyim arayayım.
Betonarmede ama genel izlenim olarak söylersek esas olan taşıyıcı sisteme bakıyoruz, iskeletine, kolon ve kiriş sisteminde belirgin bir hasar varsa arkamda görünen bina gibi bunu ağır hasar olarak tespit ediyoruz. Kısmi hasarların ölçüsünü tabii elimizdeki bir bilgi ve tecrübeye göre orta hasar ya da az hasar olarak da değerlendirmelerimizde bulunuyoruz.